Yapılan transferlerden memnun musunuz?
Evet, memnunum. Yapacak bir şey yok. Yeter bence. Biz iyi bir kadroyuz. Memnunum.
Hiç memnun değilim. Cuesta'ya sekiz milyon verdiniz. Skriniar aldınız. Skriniar maaşı yüzünden almadınız. Gittiniz Cuesta'ya sekiz milyon euro bonservis verdiniz. Lemine'yi taraftar sayesinde aldınız. Hadi Morata okey. Osimhen'in pas bağlantısı yoktu. Ama Cuesta'ya sekiz milyon vermek ne? Gittiniz Lens'teki sağ beki almaya çalışıyorsunuz. iki gün kaldı transferin olmasına. Transfer yapmıyorsunuz. Hala Lens'in teknik direktörü diyor ki transfer yapmayacağız diyor. İstifa edin artık. Bıktık sizden yani. Başka Erden Timur'u getirin ya da. Hiçbir transfer yapamıyorsunuz. Bıktık sizden. Vallahi billahi bıktık. Ya da adam gibi sağ bek alın. Gerçekten söylüyorum. Yani Lens'in sağ bekine bu kadar kapısına yapmak ne? Koskoca Galatasaray yönetimi Lens'in sağ bekinin kapısına yatıyorsa fırsat transferi diye yazıklar olsun size. Gittiniz e, Lyon'un sağ bekine talip oldunuz. Adamlar sekiz milyon euro istiyor başka transfer olmadığı için. Vermeyin, almayın sağ bek. Bu sezon bitmişti zaten. Fenerbahçe şampiyon olsa şaşırmayın ama Fenerbahçe bu sezon şampiyon olsa da istifa edin.
Transferleri sahada görmeyi e, tercih ediyorum. Ondan sonra yorum yapmak daha doğru oluyor. Yani o yüzden bir sahada görelim derim ben. Aceleci olmayalım.
Gayet memnunuz. Özellikle Lemina hamlesi çok güzel bir hamle oldu. Morata gibi bir dünya yıldızımız var. Yönetime teşekkür ediyoruz.
Evet, şu anlık memnunuz. Vallahi dünya yıldızları geldi en nihayetinde. Morata olsun, şu olsun, bu olsun. Şu anlık memnunuz yani.